Herkese merhaba. Bugün balık tutmaya gidiyoruz arkadaşlar. O da bırakırsa biraz bir şeyler söyleyeceğim. Aslında balık tutmaktan çok deniz havası almak istedik bugün. Çok fazla yemimiz de yok zaten. Yemimiz de bayat. Öylesine bakalım. Bir iki kere sallarız. Biraz dolaşır döneriz. Şimdi geçen videoda Esen bana sürpriz yapmış. İnanın ben de edit yaparken, yani videoyu düzenlerken gördüm o mesajını. Çok duygulandırdı beni. Çok sağ olsun. Allah asıl onu başımızdan eksik etmesin. Bu yılki doğum günü mesajları beni çok mutlu etti. Çünkü çok fazla doğum günü mesajı aldım. Instagram'dan, YouTube'dan, telefondan. Yani inanılmaz derecede. Buradan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hadi gidelim balık tutmaya.
Evet, Baba Adası'nın yanına geldik yine. <laughs> Oltalarımızı burada atacağız.
Evet.
Rastgele Tarık Usta.
Sağ ol. Hadi bakalım. Bu sefer tutacağız sen fazla tutacağız.
Küçük mü? Küçükse ne yapıyoruz? Geri atıyoruz.
Küçükse ne yapıyoruz? Geri atıyoruz tabii ki. Küçücük varsa. Peki.
Minik. Evet, siftahı küçük balıktan yaptık. <laughs>
Evet. Şimdi arkadaşlarını çağırmaya gitti. Şimdi daha büyükleri gelecek. Abileri mi gelecek Esin?
Hadi bakalım.
Ya bir kupes falan tutabilsek adanın arka tarafında açıp da canlı yem olarak kullanacağız Akya'ya falan.
Devam.
Da gelmedi henüz kupes. Gelirse bakalım şansımızı deneyeceğiz Akya'yla.
Evet, devam Tarık. Ben şimdi bir tane büyük tutayım bakalım. <laughs>
Hadi bakalım. Evet. Nereye atıyoruz Esen? Ben hemen şey yapmadan.
Al sepeti vereyim.
Bir sürü küçük balık attık arkadaşlar. Bu idare eder. Siftahımızı yaptık diyelim o zaman.
Hadi gelsin balıklar.
Şöyle şimdilik bir tava çıkartabilsek. Bunlar ısınma turları ya. Değil mi Esen?
Isınma turları, evet.
Hı?
Evet, ısınma turları. Bizden başka kimse de yok arkadaşlar. Şöyle.
Tek biz mi ısınıyoruz?
<laughs> Bir tek biz ısınıyoruz. Henüz kimse yok.
Kamerayı açtın ya, gelmez Esen.
Ben...
Esen az önce arka arkaya 5 tane balık çekti.
Evet.
Çekmedik.
Şimdi utanıyorlar, kameradan gelmiyorlar. <laughs> Evet geldi. Oo Tarık.
Vallahi biz sinek avlıyoruz burada. Esen at çek yapıyor ya.
Of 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 of.
Oh oh, çok güzel. Maşallah maşallah. Oh oh oh. Çok güzel, harika. Vallahi bravo Esen ya.
Maşallah iyi gidiyoruz bugün.
Evet. Bana niye gelmiyor? <laughs>
Beni sevdi balıklar. Evet Tarık, görelim seni, hadi bakalım. Oo mercan.
Oo, güzel. Harika.
Süper, hadi rastgele.
Hadi rastgele.
Evet. Hadi bakalım. Evet.
Esen çok iyi gidiyor ya Esen. Vallahi maşallah.
Maşallah de.
Maşallah Esen. Arkadaki manzara da harika. <laughs>
Evet, alayım ben.
Güzel. Tamam, yakalamışım.
Oo.
Sırtından yakalamışım. Ben de diyorum niye bu kadar çekiyor? Büyük sandım. Hadi rastgele.
İyi gidiyorsun Tarık Usta. <laughs>
Evet arkadaşlar. Geç çıktık. Yem de zaten çok eski yemdi. Buna rağmen yine fena değil yani.
Evet, bugünkü kısmetimiz bu kadar.
Evet.
Güzel. Allah bereket versin.
Hepsi mercan.
Baş başa ilk çıkışımız. <laughs>
Mercan değerli bir balık biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Onda da kısmetimiz bu kadarmış. Haydi gidelim.
Evet, Şirin'e de artık öğrenmiş karşılamayı, o da geliyor karşılamaya. <laughs>
Bari ödüllendirelim.
Şanslı ve Odi ile beraber. Üçlü mü oldunuz? <laughs> Bak bak. Odi. Gel oğlum. Ne anlatıyorsun gene acaba? Sev diyor. Şimdi burada biriktirdiğimiz molozlarımız vardı. Bacadan çıkan. Çöpün içi çok dolu oluyor. O yüzden atamıyorduk bir türlü. Şimdi çöp arabası gelmek üzere. O yüzden bunları oraya taşıyacağız. Çöp arabasına direkt atacağız. Bayağı da ağırlar. Tarık el arabasıyla taşıyor.
Aha. Yengeç Hasan. Tam da çekiyor, şey yapıyordum ha. Hasan ben hep kafayı vuruyorum buna. Nasıl olacak?
<laughs> Orada eğilmeyeceksin.
Gözlerine bakar mısın? Şansçıko. Bak burada ne var? Ha, hadi.
Eyvah, Şirin'e gel.
Aha.
Aha.
Şirine. Burnunu ısırsın mı? Vallahi bir kaparsa var ya. Esan. Hep ben vuruyorum oraya, nasıl olacak?
Alışacağım.
Bak seni yerler. Çocuk.
Git yuvana.
Ha?
<laughs>
Git bana.
Bunları yakmamız lazım Esen. Nerede yakarız bunları?
Yakmayalım. Bir kenarda biriktirelim, kurusun.
Hı. Sonra?
Ondan sonra ateş mateş yakarken şeyde ocakta kullanırız.
İnce ama hepsi bunlar ya. Şöyle.
Ne yapalım? Bu da ağaç çok yıkılacak alan mı? Şöyle
Bunlar ne yapacağız?
bilmiyorum ki. Nereye yığsam kötü duruyor.
Hadi çık oradan, toz oluyorsun hadi.
Gel hadi. Gel.
Toz oluyorsun oğlum hadi.
Gel. Gel oğlum. Gel.
Ya hapşırırsın öyle.
Cansiko. Evet. Çiçekleri buraya astık. Burada asar asmaz hemen bir gün içinde yayılmaya başladılar. Biliyorsunuz yan tarafta şurada diğer çiçeklerimizin yanındaydı saksılar. Burada duvara bitişik olduğu için çok fazla gelişemiyordu. Şimdi buraya aldım. Hemen yayılmaya başladılar. Dallar da uzamaya başladı. Bu da portakala yaklaşmış. Bu da çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Burada gayet iyi gelişecekler.
Meyvelerimizi göstersene sen, meyvelerimiz çıkıyor.
Evet, karadutu bu sabah gördüm. Normalde küçük küçüklerdi. Birdenbire çoğalmışlar. Bak şu karaduta bakalım. Bu karadut ağacımız. Bayağı bir karadutumuz olacak. Bakar mısınız? Çok güzel çıkmış. Bütün ağaç dolu. İlk bunu Bayram amca dut ağacı demişti. Ben normal beyaz dut sandım. Sonra baktım küçük küçük kırmızı kırmızı çıkmaya başladı. Nasıl sevindim ben. Çok severim karadutu. Bayağı da iri ve güzel, sağlıklı maşallah. Tarık, neredesin?
Evet, Tarık biriyle konuşuyor. Şimdi seramıza girelim. Yorumlarda okuduğum sulamayın diyen yorumları dinledik bu sefer. Sulamadık. Sulamayınca şöyle göstereyim. Çok haklısınız gerçekten. Birdenbire boy attılar. Gelişmeye başladılar. Daha hızlı gelişmeye başladılar. Şimdi ikinci yazılan da çapalamaydı. Şimdi çapalayacağız diplerini. Salatalıklar da gelişmeye başladı. Marullar çok güzel oldu. Marullara sabah su verdim. Burası çünkü yumuşak buranın toprağı. O yüzden sabah suladım. Domatesleri, biberleri hepsini böyle çapalayacağız. Şöyle boğazlarını da dolduracağız. Şöyle şöyle de dolduruyoruz altlarını. Şu alttaki dalları da koparıyoruz. Şöyle dolduruyoruz. Artık bu açtığımız arıklar da düzleşmiş oluyor. Şimdi sularken daha rahat olacak Tarık. Bu arada yaptığımız arıklar şimdi bu çapalamayla düzeldi. Düzeliyor yani. Şimdi suladığımız zaman da böyle daha iyi oldu. Boğazlarını doldura doldura aralarını suladıkça köklerinden alacak. Ve bunlar da artık boy attı. Bağlama zamanları da geldi. Bağlayacağız. Şimdi böyle çapalıyoruz ya. Bir de su veririz. Su verme zamanı da gelmiş.
Sen böyle yapıyoruz, bir de böyle mi?
Yok, onun etrafını bak böyle yuvarlak yuvarlak şöyle dolduracağım.
Şöyle yapsak yuvarlak değil de.
Ya şöyle şöyle.
Şuradan direkt geçtiği zaman yuvarlak oluyor zaten.
Tamam ama onun yanlarındaki sert olanları da mesela biraz sertleşmiş ya.
Şöyle.
Onları da alacağım.
Hı.
Şöyle bak. Şöyle.
Tamam.
Şu araları da yumuşat. Bak şöyle. Sonra böyle boğazını doldur.
Seramızı komple çapaladık. Gördüğünüz gibi boğazlarını da doldurduk. Biberlerimizin, domateslerimizin ve tutan salatalıklarımızın. Marulların diplerini de çapaladık. Evet, toprak güzelce havalandı. Şimdi daha hızlı gelişeceklerdir muhtemelen. Seramızda işimiz bitti.
Evet.
Evet, bayağı yorulduk. Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra da arka taraftaki bahçemizin çapalanacak yerleri var. Oradaki sebzelerimizin diplerini çapalayacağız. Ondan sonra bugünlük işimiz bitmiş olacak.
Evet arkadaşlar, yeni bir mera keşfettik orada. Ama yemimiz çok azdı. Daha doğrusu yemimiz eskiden kalma bir yemdi.
Evet.
Öylesine çıktık aslında balık tutmaya. Biraz da gezelim dedik. Hava güzeldi. Yemimiz tekeydi. 2-3 gün önce almıştık. Abim buradayken almıştık tekeleri. Bayağı bir bayatlamıştı. İğneye takıyoruz tekeyi, yemi. Daha dibe inmeden kendi kendine iğneden çıkıyordu. Çok kötüydü. Ona rağmen iyi balık tuttuk. Düzgün bir yem olmuş olsaydı, taze bir yem, çok fazla balık tutardık. Tam böyle meranın üstündeydik. O merayı öğrendik. Orası mercanmerası.
Evet, hizaladık. <laughs> Bir sonrakinde direkt oraya gideceğiz.
Evet, hizaladık. Evet.
Taze yemimizle beraber.
Sağdan, soldan, adadan, kıyıdan işaret aldık. Tam böyle yerini biliyoruz oranın. Tam bir dahakine tam üstüne gideceğiz. <laughs>
Evet, videomuzu bitirelim.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.